E, kılavuzluk nedir? E, onu tanımlamak lazım. E, kelime anlamıyla baktığınız zaman kılavuz yol gösterici demektir. Yolu bilen demektir. Kılavuzluk yapabilmeniz için lokal şartları bilmeniz lazım. Yolu bilmeniz lazım. Bu e, kelime anlamından hareketle Kılavuz Kaptan, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın vermiş olduğu kılavuz kaptanlık yetki belgesiyle yetkili olduğu sahada, örneğin dar, kanal, boğazlarda gemilerin emniyetle seyirlerini sağlayan ya da e, limanlara gemilerin giriş ve çıkışlarını, yanaşma ve kalkışlarını emniyetle, selametle sağlayan tecrübeli denizlerdir, e, e, denizcilerdir. Kılavuz kaptanlar geçmişinde en az uzak yol kaptanlığı yapmış e, kişilerdir. Dolayısıyla e, kılavuz e, kaptan e, mesleğinin en üst noktasına gelmiş ve daha sonra e, bakanlığın e, ortaya koymuş olduğu eğitim, sınavlardan başarıyla geçerek kılavuz kaptan yetki belgesi almış olan kişilerdir. Kısaca şöyle e, özetlemek gerekirse, e, en az uzak yol gemi kaptanlığı yapmış olmaları gerekiyor. E, belirli bir yaş sınırı var, elli yaşına geçmemiş olmaları gerekiyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın e, eğitim ve sınavlarını başarıyla verdikten sonra e, kılavuz e, kaptan e, olunabiliyor. E, limanlarda neden kılavuzluk hizmeti veriliyor gemilere? E, bunun temel gerekçesi gemilerin tonajları büyüyor. Gemilerin özellikleri birbirinden farklı. Bunların e, limanlara emniyetle, selametle girişlerinin, çıkışlarının sağlanması, işte dar kanal boğazlardan, e, dar su yollarında gemilerin emniyetle seyirlerinin e, sağlanması, zarar görmeden, bir kaza bela olmadan e, bunların, bu işlemlerin yapılabilmesi için, e, bu operasyonların yapılabilmesi için bir yardımcıya ihtiyaç var, bir kılavuza ihtiyaç var, bir yol göstericiye ihtiyaç var. İşte bunu yapacak olan kişi de hem ülkemizde hem de diğer dünyadaki limanlarda olduğu gibi bunu yapacak olan kılavuz kaptanlardır. Bu ihtiyaçtan, emniyetten dolayı can ve mal emniyetinin teminini sağlamak üzere, bunu temin etmek üzere kılavuzluk ihtiyacı doğmuştur. Kılavuzluk hizmetleri bundan dolayı doğmuştur. Denizde can mal emniyetinin sağlanması, çevre emniyetinin sağlanması gemi operasyonlarında. Şöyle kılavuzluk hizmetleri tarihine baktığımız zaman her ülkede farklı farklıdır. Ama genel global anlamda baktığımız zaman her mesleğin bir geçmişi var, bir tarihi var. Kılavuzluk e, tarihi de, kılavuz kaptanlık tarihi de çok eskilere dayanır. Yaklaşık dört bin yıl öncesi diyebiliriz. Ee, şöyle ki e, bin yedi yüzlü yıllarda e, ki yazılı tarihlere baktığımız zaman Babil Kralı e, Hammurabi kanunlarında kılavuz kaptandan bahseder. Yine e, Eski antik dönemlerde, Roma dönemlerinde kılavuzluktan bahsedilir. Yine bizim meşhur Kaptanı Derya'mız, Osmanlı Kaptanı Deryası Piri Reis'in Kitab-ı Bahriye'sinde, aslında bu Kitab-ı Bahriye kitabı tamamen bir kılavuzluk kitabıdır. Limanlara giriş çıkışta dikkat edilmesi gereken yerler, bütün Türkiye sahilleri, Akdeniz Havzası'nın pek çok limanıyla ilgili bilgiler yer alır. Yani biz tarihimize baktığımız zaman en eski kılavuz kaptanımız Piri Reis diyebiliriz. Dünyadan örnek vermek gerekirse bin beş yüzlü yıllarda İngiltere'de şu anki kılavuzluk teşkilatının temelini oluşturan Trinity House'un kuruluşu bin beş yüzlü yıllardır, bin beş yüzlü yılların başlarıdır. bin sekiz yüz yıllarda Osmanlı'da kılavuzlukla ilgili düzenlemeler yap-, yapılmaya başlanmış. Boğazlardan askeri gemilerin geçişlerinde yardımcı olmak üzere kılavuzluk hizmetleri başlatılmış. Cumhuriyetimizin kurulmasıyla birlikte kılavuz, Türkiye'deki kılavuzluk hizmetleri daha kurumsal bir yapıya kavuşmaya başlamış. Bunun için de bin dokuz yüz yirmi beşte Limanlar Kanunu'nun çıkartılması, bin dokuz yüz yirmi altıda sekiz yüz on beş sayılı Kabotaj Kanunu'nun çıkartılması, Türkiye'de kılavuzluk ve römorkaj hizmetlerinin temelleri bu kanunlarla birlikte atılmıştır. Ülkemizdeki mevzuata göre Türkiye limanlarına gelen beş yüz groston ve üstü yabancı bayraklı gemilerin kılavuz kaptan alması zorunludur. Römorkaj hizmetleri ise iki bin groston üzerindeki gemilerde römorkaj zorunludur. Türk bayraklı gemilerde ise bin gross ve üstü kılavuz kaptan almak zorundadır. Tabi burada kılavuzluk mecburiyeti ile ilgili kıstaslar Türk Boğazlar bölgesinde ve Türkiye limanlarına giriş çıkışta farklılık gösterir. Hepimizin bildiği gibi Montreux Sözleşmesi gereği barış zamanında gemilerin, yabancı bayraklı gemilerin, Türk bayraklı olsun, yabancı bayraklı gemiler olsun, Boğaz'dan geçişlerinde, transit geçişlerinde kılavuz alma mecburiyetleri yoktur. Ancak çıkartılan Türk Boğazlar mevzuatına göre, trafik düzeni mevzuatına göre şiddetle bu gemilerin kılavuz kaptan almaları tavsiye edilir. Montreux gereği serbest geçişte, transit geçişte kılavuz almaları zorunlu değil. Eğer bir gemi uğraklı bir geçiş yapacaksa boğazlardan, bu sefer kılavuz kaptan almaları zorunlu olur. Geçen yıl Ulaştırma Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürlüğü'nün istatistiklerine göre kırk iki bin üç yüz kırk adet gemi Türk boğazlarından geçiş yapmış. Yaklaşık bunun yirmi üç bin dokuz yüz altmış dokuz gemi ise kılavuz kaptan almış. Yani kılavuz kaptan alma oranı boğazlardan geçişte yüzde elli beşler seviyesinde. Yine geçen yıl Ulaştırma Bakanlığı'nın istatistiklerine göre toplam elli sekiz bin gemi Türkiye limanlarına giriş çıkış yapmış. Bunu yanaşma kalkma manevrası olarak düşündüğümüz zaman yüz on altı bin gemi manevrası yapılmış. Bizim limanları, bizim Antalya Limanı'na geldiği zaman Antalya Limanı'nda da geçen yılki istatistiklere göre yedi yüz civarı gemi limana giriş çıkış yapmış. Bizim Antalya Limanı'nda düşündüğümüz zaman limanımız bin dokuz yüz, Antalya Limanı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kısmen hizmete açılıyor ve bin dokuz yüz yetmiş üçte o tarihlerde Antalya Limanı İzmir Liman İşletmesi'ne, Türkiye Denizcilik İşletmeleri İzmir Liman İşletmesi'ne bağlı olarak faaliyetine başlıyor ve o tarihten bu yana kılavuzluk ve römorkaj hizmetleri Antalya Limanı'nda verilmeye başlanmış. Şu anki mevcut durumda bizim dört tane kılavuz kaptanımız var. yedi yirmi dört esasıyla kesintisiz olarak hizmet vermekteyiz. Antalya Limanı'nda geçen yılki istatistiklere göre sekiz yüz ile yıllara göre değişkenlik gösterse de sekiz yüz ile bin adet civarı gemi manevrasını Antalya Limanı'nda yapıyoruz. Antalya Limanı'nda bilindiği üzere iki adet kılavuzluk römorkaj teşkilatı var. iki bin on dokuz yılına kadar Antalya'nın dışarıdaki şamandıralar bölgesi de dahil olmak üzere kılavuzluk ve römorkaj hizmetleri tarafımızdan verilmekteydi. iki bin on dokuz yılında Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca kılavuzluk ve römorkaj hizmet bölgelerinin yeniden tasnifi ve yetkilendirmeler yapılması suretiyle iki kılavuzluk römorkaj teşkilatı Antalya Limanı'nda var. Biz sadece iki bin on dokuzdan sonra kendi rıhtımlarımıza kılavuzluk ve römorkaj hizmetleri veriyoruz. Sonra kendi rıhtımlarımıza kılavuzluk ve römorkaj hizmetleri veriyoruz. Kılavuzluk e, e, hizmetleriyle birlikte römorkaj hizmetleri de çoğu zaman verilir. Römorkaj hizmetleri nedir? Yani kılavuz kaptanın bu hizmeti yaparken kullandığı enstrümanlar vardır. Bir, gemileri, e, kılavuz kaptanın gemiye transferini sağlayan kılavuz botu. E, gemilerin e, rıhtımlara yanaşma kalkışında e, e, geminin çekilmesini, itilmesini e, sağlayan e, yüksek makine gücüne sahip, manevra kabiliyeti yüksek deniz araçlarıyla kılavuz kaptan e, bu görevini ifa eder. İşte bu e, yüksek manevra e, gücüne sahip Yüksek makine kapasitesine sahip deniz araçlarına biz romorkör diyoruz. Bu verilen hizmete de romorkörcülük hizmeti diyoruz. Aslında kılavuzluk hizmetinin ayrılmaz bir parçası da romorkörcülük hizmetidir. Biz kendi limanımızda kılavuzluk hizmetiyle birlikte romorkörcülük hizmetini de vermekteyiz. Toplam iki bin yirmi iki istatistiklerine baktığımız zaman kırk iki bin üç yüz kırk, kırk iki bin üç yüz kırk gemi geçiş olmuş. Türkiye limanlarına elli sekiz bin giriş çıkış yapan gemi olmuş. Ve bizim Antalya Limanı'na da tüm bölgede dahil olmak üzere, Şamandıralar'da bölgesi dahil olmak üzere altı yüz doksan gemi giriş çıkış yapmış. altı yüz doksan yedi yüz civarı geliyor. Son iki üç yılda pandemiyle birlikte gemi trafiğinde bir azalma söz konusu oldu. Ama geçen yılki istatistikler altı yüz doksan yedi yüz civarı bir gemi trafiği olduğunu gösteriyor. Şamandıralar'da bölgesi de dahil olmak üzere. Tabii bu rakamlar, gemi tonajları büyüdü. Eskiden seksenli doksanlı yıllarda bu rakamlar bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüzdü. Ama o zamanlar gemilerin kapasiteleri daha düşüktü. Şimdi gemilerin, limana gelen gemilerin tonajları büyüdü. Yani otuz bin gross tonluk, yirmi beş bin gross tonluk gemiler eskinin, yani seksenli doksanlı yılların beş tane on tane gemisine bedel. Yani sayısal anlamda bir azalma gözüküyor da olsa bile esasen tonaj bakımından ciddi bir azalma yok. Kılavuz kaptanlar fırtına demeden, gece gündüz demeden yedi yirmi dört esasıyla e, denizde e, gemilerin e, limanlara girişle, giriş ve çıkışlarını sağlarlar. E, tabii ki her meslekte olduğu gibi e, kılavuzluk mesleğinde bir takım e, riskler vardır. Özellikle e, kılavuz kaptanların gemiye transferi e, çok kritiktir. Kılavuz botuyla gemi e, hizmet vereceği gemiye ulaştıktan sonra e, bilindiği üzere e, kılavuz kaptanlar e, pilot çarmıhı ya da şeytan çarmıhı denen bir ip merdivenden tırmanarak e, gemiye çıkarlar. E, ortalama bu yükseklik e, pilot botundan, kılavuz botundan itibaren e, minimum yedi sekiz metre, hatta dokuz metrenin üzerinde de olduğu durumlar e, söz konusudur. E, bu ip merdivenlerden e, çıkış e, oldukça e, risklidir. E, bu konuda pilot çarmıhının e, ya da başka bir e, deyimle e, şeytan çarmıhının basamaklarının, kondisyonunun sağlam olması lazım. Maalesef e, her yıl e, bir iki tane e, Türkiye'de kaza olabilmekte, e, pilot çarmıhının e, kondisyonunun iyi olmamasından dolayı e, kılavuz kaptanın e, denize düştüğü maalesef durumlar olabiliyor.
Yakın bir zamanda diğer kılavuzluk teşkilatında bir böyle bir müessif bir kaza olmuştur. Ve yaralı arkadaşımıza da, kılavuz kaptanımıza da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Türkiye'deki kılavuzluk hizmetleri ilk başına dönersek, daha o zaman limanlar özelleştirilmeden önce bin dokuz yüz doksan sekizden sonra limanlar özelleştirilmeye başladı. Bu tarihe kadar olan süreç içerisinde limanlar devlet tarafından yapılıyordu. Eski adıyla Denizcilik Bankası, daha sonraki adıyla Türkiye Denizcilik İşletmeleri tarafından işletiliyordu ve birkaç tane de limanda e, T C D D tarafından, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından işletilmekteydi. Dolayısıyla buradaki kılavuzluk ve römorkaj hizmetleri de devlet tarafından veriliyordu. Türkiye'deki limanların öyle özelleştirilmeye başladığı tarih olan bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar. E, malumları e, bin dokuz yüz doksan sekizden sonra e, limanlar özelleşmeye başladı. Bu özelleşmeyle birlikte e, bakanlığın yaptığı düzenlemelerle beraber Türkiye'de e, özel kılavuzluk ve römorkaj hizmetleri teşkilatları kurulmaya başladı. Bizim limanımızda da e, Antalya Limanı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında özelleştirildi. Dolayısıyla işletmeciliğiyle birlikte kılavuzluk ve römorkaj hizmetleri de işletici kuruluş olan Orta Doğu Antalya Liman İşletmeleri tarafından yapılmaya başlanmıştır. E, gerek kılavuzluk gerekse e, römorkörcülük hizmetleri e, iki kaynağı vardır. Bir, insan kaynağı, iki, ekipman kaynağı. E, insan kaynağından bahsedersek e, bir kere bir kılavuz kaptanımız olacak. E, bizim mevcut durumda e, dört tane kılavuz kaptanımız var. E, Ve bu e, kılavuzluk hizmetiyle beraber römorkörcülük hizmetleri de eşgüdüm içerisinde verildiğini ifade etmiştim. E, römorkörcülük hizmetleri için gerekli olan enstrüman römorkörler. Bizim Antalya Limanı'nda üç adet römorkörümüz var. Bir tanesi kırk beş ton çeki gücünde, diğer iki tanesi ise otuz ton çeki gücünde e, römorkörümüz var. Toplam üç adet römorkörümüz var. E, Kılavuz kaptanın e, gemiye transferini e, sağlamak e, üzere iki bin yirmi yılında e, yeni inşa ettirmiş olduğumuz e, süratli e, ve son derece konforlu e, bir kılavuz botumuz var. Bir de e, gemi limana yanaşırken gemilerin e, halatını e, bağlanacağı babaya, aleleye ya da rıhtımdaki bağlama ekipmanlarına taşıma işini yapan bir adet de mevcut durumda palamar botumuz mevcuttur. Evet, e, biz e, diğer Türkiye limanlarında olduğu gibi limanımızda da e, yedi yirmi dört esas, esasıyla birlikte e, kesintisiz kılavuzluk hizmetleri e, verilmektedir. Özellikle e, son iki yılda yaşadığımız bir pandemi dönemi sürecinde e, Denizcilik e, zincirinin, lojistik zincirinin e, menfi olarak etkilenmemesi için biz Kılavuzluk ve Römorkaj Teşkilatı olarak e, cansiperhane çalıştık. İnsanların eve kapandığı dönemlerde bile e, dört kılavuz kaptanımızla birlikte e, hem kendi tedbirlerimizi alarak hem de bu konuda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın koruyucu tedbirlerini harfiyen uygulayarak hiçbir aksaklığa meydan verilmeden, e, tabii ki bir takım da riskleri alarak kesintisiz bir şekilde gemilerin, limana gelen gemilerin yanaştırılmasını, kaldırılmasını emniyetle sağladık. Şunu da ifade edebilirim ki bu pandemi döneminde e, hiçbir kılavuz kaptanımız menfi bir olayla, salgın hastalıkla e, karşılaşmadı. Kendilerini çok iyi korudular. Koruyucu tedbirleri harfiyen e, uyguladık. Hiçbir kesintiye uğramadan biz pandemi döneminde e, kılavuz kaptanlarımızla birlikte e, hizmeti vermeye devam ettik ve verdik. E, Türkiye'de e, iki tür e, kılavuzluk, e, sorumluluk yönünden veyahut da mecburiyet yönünden iki tür e, kılavuzluk sistemi var. E, Montreux Sözleşmesi gereği e, Türk Boğazlar Bölgesi'nden e, geçişte e, kılavuzluk hizmetleri isteğe bağlıydı. Transit e, geçişte ise e, bu şekilde uygulanıyor ama uğraklı geçişlerde ise kılavuzluk hizmetleri zorunludur. Türkiye limanlarında girişlerde, çıkışlarda kılavuzluk hizmetleri e, mecburidir. E, bu mecburiyette e, sorumluluk e, çok e, tabii hukuki bir konu bu ama çok detaylara girmeden şunu söyleyeyim. E, limanlara giriş ve çıkışlardaki mecburi e, kılavuzlukta e, kılavuz kaptanın e, esas itibariyle gemideki rolü danışmanlıktır. Gemi kaptanına danışmanlık eder. E, e, sahip olduğu lokal e, bilgiler e, vasıtasıyla burada esas sorumluluk e, gemiyi, geminin sevk ve idaresinden sorumlu olan e, gemi kaptanıdır. Esas sorumluluk gemi kaptanıdır. Gemi kaptanındadır. Kılavuz kaptanın gemide bulunma e, e, rolü e, gemi kaptanına e, mihmandarlık etmek, kılavuzluk etmek, danışmanlık etmek. E, dolayısıyla yerel e, kuvvetleri de kullanarak, imkanları da kullanarak kılavuz kaptan e, geminin limana giriş, e, çıkışını sağlar. Yani bu yerel kuvvetler nedir? Bir pilot botu, romorkörler, palamar e, gibi e, kılavuzluk ve römorkaj hizmetlerinin enstrümanlarını kılavuz kaptana kullanarak e, gemi kaptanına e, danışmanlık eder. E, dolayısıyla e, gemilerin yanaşmasında, kalkmasında verilen kılavuzluk hizmetlerinde esas sorumluluk gemi kaptanının olduğu unutulmamalıdır.